Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber offroad arabası modifiye edeceğiz ama offroad arabası neler yapacağız göreceksiniz hepiniz beraber. Arkadaşlar bilginiz olsun, offroad arabası şu anda indirimde. Sizler de alırsanız benim yaptığım gibi offroad yapabilirsiniz. Sevenler buradaysa lütfen arkadaşlar bir like atmayı unutmayın. Abone olmayı, ücretsiz bir şekilde bize destek çıkmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi size offroad arabasını öncelikle şöyle bir göstereyim. Hangi araba olduğunu bir görün arkadaşlar. Bu arabayı şimdi modifiye yapacağım gibi sizler de onun gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra offroad yapabilirsiniz. Şimdi şöyle aşağılara doğru inelim. Biraz eski arabalardan biliyorsunuz. Evet, arabamız bu arkadaşlar. yedi yüz, yedi yüz on beş binden dört yüz yirmi dokuz bine düşmüş kardeşlerim. Arabamız bu. Hemen arabamızı size göstereyim. Burada arabamız, görüyorsunuz şurada. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, aracımız da buradaymış. Bu arabayı modifiyeleyeceğiz. Bakalım ne, nasıl yapacağız, neler yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi arabamızı modifiye yapmaya gidiyoruz. Bakalım nerede yapalım, hemen şöyle bir gidelim. Şurada modifiyesini yapalım hızlı bir şekilde. Offroad yapacağımız için zamanımıza çok çok ihtiyacımız var. Çünkü e, offroad şey yani arazisi biraz uzak olduğu için e, videoyu kesintilere uğrayabilir. Yani videoyu kesebilirim, bilginiz olsun. Oraya geldikten sonra tekrar başlatabilirim arkadaşlar. Bilginiz olsun kardeşlerim. Öncelikle şöyle armasını yapalım. Ondan sonra brekesini yapalım. Kumperesini yaptık. Of, araba mükemmel oldu. Wow. Tamam. Tamam. Tabi hızını ekleyeceğiz. Tamam. Kornası boş ver. Işıkları tamam. Tamamdır bu da. Dışarı karanlık olduğu için bunu farklı bir renk yapalım ki dışarıyı görelim. Eğer farklı bir renk yapmazsak dışarıyı hayatta göremez arkadaşlar. Yani arabayı dışarıda göremezsiniz. Açık bir renk olması gerekiyor ki dışarıda farklı şekilde görebilelim arabayı. Daha doğrusu. Şimdi dışarısı karanlık. O yüzden hangi renk yapalım? Bakalım bak. Tamam, kırmızı olsun. Bir şey yok. Tamam. Buralar siyah durabilir bence. Başka bir renk yapmayalım. Bakalım böyle nasıl? Hmm, böyle daha iyi abi.
Biraz yüksek olsun. Hemen batmasın. Yoksa batabilir arkadaşlar. Şimdi burada full. En önemli yere geldik. Zaten offroad dediğimiz zaman offroad e, jantları aklımıza ya da tekerlekleri aklımıza geliyorsunuz. Yaptı, yaptık. Tamam. Oh süper. Sadece camlarını karartacağız, dışarı çıkacağız. Arabamız bitmiştir kardeşim. Bakın. on numara beş yıldız oldu. Gördüğünüz gibi aracımız bitmiştir. Offroad tekerleklerimize taktık. Çok güzel oldu. Görüyorsunuz. Evet, şimdi offroad tekerleğini taktığımız için o araba artık istediğiniz yapabilirsiniz arabayla arkadaşlar. Şimdi dağlara doğru gidiyoruz kardeşlerim. Denizlere, dağlara, aklınıza ne gelirse oralara doğru gideceğiz. Evet arkadaşlar, offroad bölümüne geldik. Şimdi aracımızı offroad'da süreceğiz kardeşlerim. Gördüğünüz gibi dağlara geldik. Dağlarda bakalım neler yapacağız. İnşallah güzel şeyler yaparız. Şöyle yavaş yavaş bir gidelim. Oy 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 oy. Kırmızı yaptık. Gene görünmüyor bebe. Buradan gideceğiz. Oha, gece gece bu araba burada ne arıyor? Abi dışarıda böyle daha güzel görünüyor. Araba içindeyken çok karanlık görünüyor da. Burada ne yapıyor burada? Tekerlekleri patlattık hepsini. Böyle daha iyi görünüyor. Bunu yaktığın zaman hiç görünmüyor. Böyle daha iyi. Biraz böyle sürelim arkadaşlar. Bir motorlu adam geçti yanımızdan. Buraya çıkar mı bu araba? Herhalde çıkar.
Hadi sen bir offroad arabasısın hadi. Yok. Ya abi. Benim bir tane araba vardı, buraya çıkıyordu ya. Muhteşemdi o araba baba ya. O araba buraya çıkardı ama. Bazı arabalar var, bazıları çıkıyor, bazıları çıkamıyor. Bu nasıl bir offroad arabası? Çıkamıyor ki bak. Çıkmıyor arkadaşlar, oralara kadar çıkmıyor. Sıkıntılı araba abi. Oy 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 düşme. Top süper süper süper, şimdi devam et. Ya bu düz yoldan gitsin, oraya da çıkmaya meraklı değilim anasını satayım. Düz yoldan gitsin bari. Bu yol beni nereye çıkartacak? Yolun üstüne çıkarmayacak değil mi? Vallahi yolun üstüne çıkart. Direkt denize gidiyor galiba. Aynen öyle. Direkt denize doğru geldi. Neyse yolumuzu buluruz ya. Başka offroad yeri bilen var mı G T A beşte? Bilen varsa lütfen arkadaşlar yazsın bize. Yorumlarda abi şu haritadan şuraya giderseniz böyle güzel araba sürebilirsiniz. Şu offroad seviyorum ya ben arkadaşlar. Bilenler varsa lütfen bana yazsın. Oha. Oha. Oha, ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Nasıl buraya geldik ki şimdi biz? An Burada çıkabilir miyiz?
Hadi hadi hadi. Oh aslanım benim. Süpersin. Orada nasıl batmadı bilmiyorum. Sanki biraz yavaşlama falan oldu ama he. Batacak gibi oldu ama batmadı. Batacak gibi oldu yani. Az önce yola nasıl geldik öyle onu da çözemedim. Şuradan çıkar mı? Lan oğlum niye çıkmıyorsun ya? Nasıl bir araba baba bu? Çıkmıyor. Buradan çıkalım abi. Yolumuzu buluruz. Bu araba çok ağır bu arada arkadaşlar. Bakın. Yani bu araba çöp gibi ya sanki. İnceledim de offroad'da iyi gitmiyor bu arabalar. Görüyorsunuz. Offroad için pek iyi bir araba değil. Hilton diye bir araba vardı. Bu araba çok iyiydi ya. Burada her yerden çıkabilirdi. İstediğin yere kadar çıkartabiliyordun arabayı. Oha yavaşlandı. Kendi kendine yavaşlanıyor ya. Çıkarsan hadi hadi hadi. Koçum benim. Hadi lan hadi lan hadi hadi hadi. Of. Ya çok yani bu bu can sıkıyor ya. Gitmiyor çıkmıyor. Can çok sıkıyor bu. Evet arkadaşlar, bu araba buraya kadar. Vallahi canım sıkıldı yani, bu araba çöp. Gitmiyor bakın gördüğünüz gibi. Canımı sıkıyor ya. Şu dağlara falan gidecektim. E giderse. Hadi hadi. Oh, oh. Oho. Çin'in yolu gibi. Bu ne böyle? Çin yolu gibi. Ben bilir bu yolları. Çin yolu. Real'de hiç böyle bir yola gitmedim. Ben varsa lütfen yorumlara yazsın. Hiç gitmedim. Çok korkunç. Bakın yatım oradan görünüyor. Oradaki yat benim. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buralara kadar çıkmaktayız, bulunmaktayız. Hatta çıktık. Vay be, buralara kadar geldik vallahi. Oha, nasıl kaçıyor. En iyi yere geldik gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Güzel offroad yaptık. Buralara kadar çıktık kardeşlerim, gördüğünüz gibi. Çok tepelere, çok yükseklere çıktık. Baya baya görüyorsunuz. Çok iyi görünüyor aşağısı. Buraya kadar videomuz ve videomuzu izlediyseniz like atmayı, ücretsiz bir şekilde bize abone olmayı, destek çıkarsanız çok sevinirim. Biliyorsunuz ki Discord'umuz da var. Oraya gelirseniz sohbet muhabbet ederiz arkadaşlar. Haydi hoşçakalın, bay bay.